Aysel önde, Blacksmith yine ilk üç için iddialı. Aysel arayı açmaya başladı. Sporcumuz son metrelerde çok rahat. Serisini ilk sırada tamamlıyor. Aysel Önder iyi bir derece. Bakıyorum 54.96 dünya rekoruyla gidiyor finale. Dünya rekoruyla gidiyor finale Aysel Önder. Dünya rekoru. İlk turda dünya rekoru kırıyor Aysel Önder. Yarın akşam 20.08'de finalde olacak. Dünya rekoruyla finale çıkıyor Aysel Önder. Bravo Aysel. Son iki Paralimpik oyunlarının şampiyonu Clark görüntüde. Aysel dünya rekoruyla finale gidiyor. Harika bir derece. Daha ilk turda dünya rekoru.